Hedefsiz yolculuk olmaz. Hayatınızda büyük bir değişim yapmak istiyorsanız, önce bir varış noktası belirleyin. Çıkacağınız yolculuğun amacı olmadan, sadece dönüp durursunuz. Hedef, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenin pusulasıdır. Ulaşmak istediğiniz yeri bilmezseniz, neyi başarmak için mücadele edeceğinizi de bilemezsiniz. Bir haritanız olsun. Doğru hedefler, adımlarınızı netleştirir ve motivasyonunuzu sürekli canlı tutar. Planlayın, uygulayın ve başarıya adım adım yaklaşın. Hayat bir yolculuk ama o yolculuğun anlam kazanması sizin elinizde. Bugün, bir kalem alın ve hayalinizi kağıda dökün. Hedeflerinizi belirleyin ve hemen şimdi ilk adımı atın. Hedefler, hayat yolculuğunuzda rehberlik eder. Onlarla birlikte ilerlerken, daha anlamlı bir yaşam ve tatmin duygusu elde edersiniz. Başlangıç için hazır mısınız? Hedeflerinizi belirleyin ve onları gerçekleştirmek için gerekli adımları atın. Başarı, kararlılıkla atılan adımlarda gizlidir. Haydin, hayallerinize yönelin. Hedefler, yaşamınızda yön belirler. Onları bulmak ve gerçekleştirmek için kararlılıkla ilerleyin, bu, hayallerinize ulaşmanın anahtarıdır. Başarı sizi bekliyor. Hedeflerinizi net bir şekilde belirlediğinizde, yolculuğunuz daha anlamlı hale gelir. Bu, başarıya giden yolda ilk adımınız olacaktır.